Devlet neyi istiyorsa onu anlatan hocalar. Devletin istemediğini anlatmayan hocalar. Ulaike yel'anuhumullah. Allah size lanet ediyor. Bundan adınız gibi emin olun. Allah'ın istediğini anlatmayanlar, Allah'ın ayetlerini saklayanlar, devletin istediği meseleleri anlatıp istemediği meseleleri anlatmayanlar, Allah'ın ayetlerini saklayanlar, Allah'ın laneti üzerinize. Devleti razı ediyorsunuz, Allah'ı öfkelendiriyorsunuz. Allah'ın öfkesine uğrayacaksınız. Göreceksiniz Allah mı güçlüymüş, devlet mi? Göreceksiniz. Allah'ın azabına uğradığınız zaman göreceksiniz. Kıyamet gününde Allah hükmedecek, devlet değil. Kıyamet gününde Allah'ın kanunlarına göre mahkeme kurulacak. Devletin kanunlarına göre değil. O zaman nereye kaçacaksınız? Nereye kaçacaksınız? Allah'ın gönderdiğini anlatmayan, aman devletimiz bundan rahatsız olur diyenler, siyasetçilerin rahatsız olmasını düşünüp Allah'ın rahatsız olmasını düşünmeyenler, devleti Allah'ın önüne geçirmiş olanlar, Allah'ın laneti üzerinizedir.